Bu önceliklendirme çerçevesi görevlerini, faaliyetlerini ve yapacaklarını önem ve aciliyete göre düzenlemeye yardımcı olacak bir yöntem. Bunları mümkün olan en kısa sürede yapmak istediğin ya da zorunlu olduğun görevler olarak görmeni istiyorum. Bu görevler için bir zaman bulman ve sonra yapman önemli. Bu kadran tipik olarak hani derin çalışmaların olduğu kadran. Matris sana gösteriyor. Evet, önemli ama acil olmayan görevler, acil olan ancak önemli olmayan görevlerden önce gelir. Bu kadar basit. Merhaba, beyninin harika bir organ olduğunu biliyorsun değil mi diye sana birçok kez sordum. Bunun cevabı konusunda hiç tereddüt etme. Gerçekten mükemmel. Ama bu mükemmellik iyi kullanılmadığında bir işe yaramıyor. Ben sana bu beynini, güzel beynini iyi kullanabileceğin metotları sürekli anlatmaya çalışıyorum. Bu haftaki metodumuz da Eisenhower Matrix'i ya da Eisenhower Matrix matrisi. Artık Türkçesi, İngilizcesi biraz karıştı, kusura bakma. Amerika'nın 34. başkanı Dwight Eisenhower'dan ismini alıyor. Bu önceliklendirme çerçevesi görevlerini, faaliyetlerini ve yapacaklarını önem ve aciliyete göre düzenlemeye yardımcı olacak bir yöntem. Çok meşgul olduğunda, ancak yaptığın şeyin çok fazla etkisi olduğunu düşünmediğinde özellikle yararlı bir metod olduğunu şimdiden söyleyeyim. Peki bu matrisi nasıl kullanacağız? Gel buna bakalım. Bir kare çiz. Bunu dörde böl. Şimdi elinde iki eksenli 4 bölmeli ya da 4 kadranlı bir matris var. Yani Eisenhower matrisinin iki eksenli 4 kadranlı şeklini ettin. İçine yazabileceğin büyüklükte de muhakkak çizmeni hatırlatıyorum. Yani o büyüklükte olsun. Eksenler ise iki tanımı ikişer önem derecesinde tanımlar. Yani bunlar ne? Birincisi önem, ikincisi aciliyet. Şimdi bunu da senin için çizdim. Ekrana bak lütfen. Tamam mıyız? Şimdi dönelim bunun nasıl kullanacağımıza. Bu matrisi kullanarak her aktivitende veya görevde yapacağın günlük işlerde çok rahatlıkla kararlarla ilgili hareket edebileceksin. Yani temelde iki soru soracaksın. Bu konu, X konusu önemli mi, değil mi? Acil mi, değil mi? Vereceğin cevaba göre aktiviteni, görevini, yapacağın işi ilgili ya da doğru kadrana bölüme yerleştireceksin. İşaretin hangi kadranda ise o işle, görevle ilgili ne yapman gerektiğini belirlemiş olacaksın. Kısaca matrisi okuma şeklin şu yöntemle olacak. Şimdi eğer işaretlediğin sol üst kadranda ise Yani önemli ve acil kadranındasın. Artık elindeki konu neyse hemen yapmalısın. Bunları mümkün olan en kısa sürede yapmak istediğin ya da zorunlu olduğun görevler olarak görmeni istiyorum. Krizler, acil sorunlar, hadi şimdi harekete geçmemenin sana olumsuz sonuçlarının çok büyük olacağı şeyler tam da buranın görevleri, işleri ve atlarsan başın belaya giriyor. Şimdi gelelim ikinci kadrana. Bu ikinci kadran yani işaretinin sağ üst kadranda olduğu yer. Konu önemli ama acil değil demek anlamına geliyor. Bu durumda yapman gereken işi planlamak. Bu görevler için bir zaman bulman ve sonra yapman önemli. Bu kadran tipik olarak hani derin çalışmaların olduğu kadran. Projelerini veya uzun vadeli hedeflerine katkıda bulunan görevler işte buradaki işlerden ya da yapacaklarından gerçekleşiyor. Üçüncü kadrana gelelim. Yani sol alt kadrana. Acil ama önemli olmayan işlere. Böyle işler varsa bu konulardan kaçamazsın. Ama senin için önemi de yoksa bu durumda birine yetki vermek ya da bunu birine yaptırmak gerekiyor. Gerçekten bazen bir başkasına güvenmek ve birini bulmak kolay olmayabilir senin için. Ama yapabiliyorsan bu görevleri senin için yapabilecek birini muhakkak bul ve hemen yapılmasını en azından kendi ajandan tarafında olacak bir planlamayla sağla. Yani yetki veremiyorsan da sen planla, ancak her zaman ama her zaman önce önemli ama acil olmayan görevleri yapmaya çalış. Burada yer alan işler genellikle senin şirketindeki, girişimindeki idari görevler veya son teslim tarihi olan ancak kritik olmayan şeylerdir. Karar sana kalmış. En son kadran ise sağ alt kadran, yani dördüncü kadran. Acil, önemli değil kadranı. Burada işaretlediğim bir görevi yapmana, senin yapmana gerek yok. Açıkçası bu görevlere zaman ayırmaya da değmez. Ve bunları hiç yapmamalısın bence. Kaçınma faaliyetleri, yoğun iş ve eğlence işte tam da bu alana giriyor. Şimdi sana verdiğim bu çok basit ama bir o kadar da etkili bir metot olduğunu bil. Yani bunu ABD Başkanı birçok kararında kullanmış. Bu yöntem ile aynı zamanda görevlerinin öncelik sırasını da çok net göreceksin. Matris sana gösteriyor. Evet, önemli ama acil olmayan görevler, acil olan ancak önemli olmayan görevlerden önce gelir. Bu kadar basit.
Eisenhower matrisi çok esnektir. Bu yüzden onu profesyonel görevler, kişisel görevler her ikisi için kullanıp kullanmamak sana kalmış. Özel hayatın için bile kullanabilirsin. Bununla farklı zaman ölçeklerinde de çalışabilirsin. Gününü planlamak veya genel olarak hayatındaki etkinliklere öncelik vermek için rahatlıkla kullanabilirsin. Peki burada sen bana şunu sorabilirsin. Acil görevleri önemli olanlardan nasıl ayırırım? Güzel soru. Senin de aklına geldi muhtemelen. Acil görevlerin tipik olarak net bir son tarihi vardır. Örneğin bir müşteriye taslak göndermek gibi. Veya bu görevler zamanında yanıt vermeyi gerektirir. Örneğin yine müşteri e-postaları gibi. Önemli görevler ise genellikle uzun vadeli hedefler ile uyumludur. Örneğin egzersiz yapmak. Hatta önemli görevler projelerini ileriye taşıyacak işlerdir. Yani yazılım projende kod yazmak gibi. Yeterince anlaşılır olmuştur umarım. Aciliyet ve önemi belirlemek her zaman içinde bulunduğun duruma ve neyin gerçekten acil ve gerçekten önemli olduğunu anlama yeteneğine bağlı olacak. Yeteneğinin gelişmesi biraz sen geliştikçe de artacak ama zaten zamanı daha iyi kullandığını görüyorsan önemli olanla acil olanı artık ayırt edebilmeye başlamışsın demektir. Burada her zaman konuları kendi açından değerlendiremeyebilirsin. Sadece kendin değil, çalışanlarının, müşterilerinin ve diğer paydaşlarının aciliyet ve önemlerine göre bu matrisi çalışman gerekebilir. Bu metotla ilgili hazır şablon istersen veya başka soruların olursa bana yaz lütfen. Bu videomuzu Eisenhower'ın konuyla ilgili bir sözüyle bitirmek istiyorum. The most urgent decisions are rarely the most important ones demiş. Ne kadar havalı söyledim değil mi? Yani en acil kararlar nadiren en önemli kararlardır. Evet, ben Olgar Ataseven. Burası Startup Room. Burada senin için gerçekten keyifli, her şeyi sorabileceğin, olabildiğince çok bilgi verebileceğiniz bir oda kurduk. Her hafta gelmeyi, bizi takip etmeyi, hatta Instagram kanalımıza da ya da sayfamıza da abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.